Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars TikTok videolarını izliyoruz sizle. Arkadaşlar, bu videoları ben tasarlamadım, bir yerden görmüş olabilirsiniz. YouTuber'ın ismini vermeyeyim. Telif yeme korkumdan kapanıyorum. Arkadaşlar, bir kere telif yedim. Enes Batur şarkıları videomdan. Bir kere daha telif yersem kanalım kapanabilir. Ondan YouTuber'ın adını vermek istemiyorum. Biz de 100K olmak istiyoruz arkadaşlar. 100.000 abone. Hadi bir destekleyin. Olmayacak duaya amin diyorum ama inşallah olur. Laz'ın yeni hali. Berat'ın yeni hali. Lord Enzel yeni hali. Mortis. Çok güzel. Arkadaşlar, müziğini kıstım telef. Arkadaşlar, yakında Brawl Stars videoları gelebilir. Arkadaşlar, yakında yeni telefon alacağım. Ondan. Baba. Kalp oluyor. Arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız 10 aboneye yetiştiremeyin. Kanalım 10 abone olsun ve bu videoya 5-6 like gelsin. Bunun devamı gelecek. Arkadaşlar, ben tasarlamayı bilsem ben de tasarlarım. Ama bilmiyorum. Lütfen bana kızmayın. Arkadaşlar, bir tane şarkı geldi aklıma, onu tahmin edebilirsiniz. Kurumuş boğazım. Arkadaşlar. Brawl Stars. Brawl Stars'ın da reklamını yapmış oluyorum yani. Yine ben. Enzel. Lord Enzel.
Bir saniyede sayacağım. Şimdi başlıyorum. Şimdi yavaşlatıyorum bak.
<laughs> Eski Dynamike atışları, yeni Dynamike atışları. Colt kırdı. Bakın şimdi. Poco ne yapıyor? İyileştirdi. YBJ kraldır, gerisi yalandır. Laz da kraldır, YBJ de. Berat Ali de kraldır. Arkadaşlar o YouTuber'ları sevdiğimi belirteyim. Ben onlar gibi büyük YouTuber olmak istiyorum. Arkadaşlar lütfen bana kızmayın. Hayaller bunlar. Arkadaşlar şu an hedefimiz 10 abone. 10 abone olunca hedefimiz 20 abone olacak. Arkadaşlar 10 abone olayım. Brawl Stars videoları gelebilir ha. Bir ihtimal gelebilir. Bir ihtimal.
Tamam beyler, anladık. Kanla çok güzel. Melik çok tatlı. Ben çok yakışıklı. Ben de bizim çocuğuyuz. Bize de bir şeyler söyleyin artık.
Minecraft Brawl Stars. Denizden hiç elmas mı çıkar ya Brawl Stars'ta? Mantıksız. Jin. Gold. Arkadaşlar bu karakterlerin neden gözleri parlıyor? Yeni güncellemede geldi bu. Bu da bir şey videosu. Arkadaşlar bu videoya 6 like gelmesine gerek yok. İkinciyi bundan sonra atabilirim. Ama ikinci bunu 3 like, buna 5 like, diğer ikinci videoma da 6 like gelmezse bir daha Brawl Stars'ta çekmeyeceğim. Brawl Stars TikTok videosu da atmayacağım. Arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar izlenme oranımız düşük. Like oranımız düşük. Bu ayarlar yalan oluyor hep. Nita Leon'a vurmuş. Sevgili bu ikisi. Nasıl oluyor?
Efendim, yağmurlu havalarda ayağımıza ne giyeriz? Ne giyeriz?
<laughs> Espri anladınız mı? Sırrını vermeyeyim. Bot. Arkadaşlar bak. Eski sezonda olan bug'lardan olabilir. Bilmiyorum o bug'ı. Ama bir yerde gördüm, ben de denemiştim.
Oha. Nasıl montajlıyorlar ya? El Primo nasıl kaçıyor? Arkadaşlar, abone olun bu arada. Abone olun lütfen. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bibi ile Edgar mı? Arkadaşlar, Nita ile Leon sevgili oluyor. Edgar'la Bibi sevgili oluyor. Ne mantıksa. Arkadaşlar, okullardan dolayı video atamıyorum. Arkadaşlar, ufak bir reklam arasına gittim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben elimden geldiği kadar uzun video atmaya çalışıyorum size. Oo. Arkadaşlar, bu videoyu saat 9'da çekiyorum. Hatta 9'da 8'de arkadaşlar. Erkenden kalktım, sizin için video çekiyorum. Uykulu olduğum için fazla fazla şey olduğum için konuşamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar, uykulu olduğum için göremiyorum. Colette. Kromatik. Dragon.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyorsunuz.
Tofaş. Tofaş. Tofaşla. <laughs> Gözü kara delik. Mida yakarım. YBC, lütfen bu videoya telif atma. Lütfen abi. Lütfen, yalvarıyorum sana. Büyük izleyicilerindenim. Oo, Surge'a gel.
Ne oldu? Ne oldu Frank? Böyle kaçarsın işte. Deliyim, gözü kara deliyim. Arkadaşlar bu normalde imkansız. Videoyu orada durdurup onu da kaldırıp haritadan kendisi çıkıyor. Sırrını vereyim. Arkadaşlar istesem bunu ben de yapabilirim. Ama ben böyle montajları yapamıyorum işte. Search şeye benziyor. Şimşek McQueen öyle böyle şey yapamıyorum. Lazeli O Ses Türkiye'ye katılıyor. Arkadaşlar bu kadar yeter. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Saat 8'de yüzümü yıkamadan video attım. Umarım beni kırmayıp abone olursunuz ve like atarsınız. Bildirim zilini de açın. Canlı yayınlar açabilirim. Görüşürüz. Bay bay.